Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arka Odalar oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun e, önceden de oynamıştım. Güzel oyun. Bu kez e, oyun alanı oynayacağız. Tabii ki de daha önceden oynamıştım. O zaman iyi değildi. Tekrardan girdim. Oyun ünlü, ünlü değil nedense yani. Bence hak etmiyor burada olmasını. Bence ünlü bir oyun, güzel olması lazım. Siz, biz direkt oyuna geçelim. Şöyle başladık oyuna. Bence güzel yapmışlar yani oyunun başlangıcını. Tabii ki direkt burada şeye tıklıyorum. Ha tamam. Uzun zamandır oynamıyorum. Aa, güvenlik odalar vardı. Şimdi hatırladım. Bakayım. Tamam. Ee, tamam. Emre sen güvenlik o- dur. Yerim şöyle, yerim belli Emre. Şey gel. Güvenlik odası bire gel. Ben oha. Bu ne? Kahve buldum, çok iyi. Emre arkadaş, Emre'nin mikrofonu bozulmuştu önceden demiştim herhalde. O bilgisayar alacakmış. Aldığında bütün videolarda onunla oynayacağım. Bütün oyunları. Bir tane araba oyunu varmış şey. Arabayı yapıyorsunuz sonra. Aha. Nerede nerede nerede? Erzak kutusu. Ha burada. Eşya kutusuna oradayım Emre. Bunlar niye zor alınıyor ya? Çok kötü olmuş bu. Aha eşya kutusu. Aa, gaz maskesi ne alaka? Acaba ne, neyden saklanacağız? Emre bu e, eşya kutusundan sandık eşyalara... O ne? Gel gel. Buraya kurulacağız. Dur, nasıl kuruyorduk? Ha böyle kuruyormuşuz. Işık, ışık kuralım buraya. Altı. Şöyle ışık. Şöyle tellerle kapatak. Oyunu unuttuk arkadaşlar. Bu arada oyun çok güzel ya. Oo, Emre her şeyi önlem almış. Gaz maskesi ne?
Tamam. Bina modu. Aa, bina modu ne? Oha, bina modu var. Kapı mı bu? Aa iyi. Oha. Arkadaşlar güncelleme gelmiş. Güzel. Yine aynı, koyması uzun sürüyor. Emre sen koydun, bir dahakine ben koyacağım. Bu ne? Bu ne? Koyayım mı? He, bu par şeyle. Şimdi bakalım. Silahlarımız var. Tüfek var. yüz şey istiyormuş. Ee, başka bir şey alamıyorum değil mi ya? Kötü. Şunu alabilirim. Almak. Emre ben gidip geliyorum. Hadi bakalım. Birazcık eşya toplayacağım. Bu arada biz daha bir... Tamam, güvenlik birinci odadayız biz. Gelebilir, ben en iyisi geçeyim. Kahve yok. Öyle bir sıkıntımız var benim. Var. Ben gideyim en iyisi şimdi. Gelir. Allah. Kapıyı kırdım. Emre yemek var mı sende yemek? Ha, kötü mü? Tamam. Yokmuş. Tamam arkadaşlar. Oo, her şey varmış bende. O aldığımı hatırlıyorum da. Oha. He, jeneratör, bunları biliyor. Arkadaşlar bunlar jeneratör. Yani çok da işe yarıyor. Su jeneratörü. Bence bir işe yaramaz. Bu ne? Bu da çok iyi. Tamam. Bu ne? Üre havuçu ne yapacağız? Ha, yemek. Güzel. Bayağı güncelleme gelmiş. Ben saat alacağım arkadaşlar. Ben gideyim en iyisi. Bu geceyi atlatırız umarım. Emre nereye gitti? Emre ben buraya sandık koyayım da. Sen eşya falan. Ona da param yetmiyor. Arkadaşlar başlıyor herhalde. Ee, ne oluyor? Çok normaldir umarım çünkü. Evet, normalmiş. Emre gitme abi yere. Neredesin lan? Ne yapacağım ben tek başıma? Aha. İnfoları buradan geliyor. Ne yaptın? Kırma. Kapat kapat.
Hayır. Kaçıyorum ben. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Emre öldü. Şu an çok da bir şey yapamam. Bu geceyi atlatırsak ben çok rahatlayacağım. Saati almak lazım. Çünkü ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Gece on ikide geliyor ya. Emre kaç sen bence. Şu an ben bir şeyler arıyorum. Bir de Emre e, kamera özelliği var. Nasıl açılıyor bilmiyorum telefonda da. Ben onu kullanmayı unutma. Güzel, bayağı bir yemek topladım. Kahve çıkar umarım. Kahve önemli. Bir de arka yeni mod gelmiş. Yani yeni mod demeyeyim de daha önceden varmış. Yani ben bayağı bıraktım. Ha, buldum seni. Beraber gezinek. Ben kameram var ya. Kamerayla öldürürüz onu. Şey yaparız. Sersemleş, sersemletiriz. Ben su içeyim arkadaşlar. Suyum. Oyundaki en iyi şey arkadaşlar kahve. Bayağı hızlandırıyor sizi. Acaba nerede? Emre ne yapıyoruz biliyor musun? Kahve var mı ha? Ben sersemletiyorum. Kaçacağız. Gel. Güvenlik odasına gideceğiz. Gel. Takip et beni. Gel gel gel. Buradan gideceğiz. Güvenlik kaçtı lan bizim? Birdi değil mi? Yalnız bırakma beni. Çok sessiz bura. Oh! Bunlar ne? Yakıt tankı. Al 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 al. Oy. Umarım yaratık gelir. Yani. Güvenlik oda, güvenlik oda. Oğlum bunlar burada ne iş var? Sana atacağız. Attım, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Neredesin? Yerimi gösteriyorum. Gel. Emre yerimi belli ettim, gel. No no no, kaç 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 kaç. Beni boş ver. Kaç sen. Oğlum yerin belli oldu. Kaç sen. Canını kurtar. Kendime çektim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Emre sen hiç buldun mu? Metal yok hiç. Emre seni kurtarmak için kendimi feda edebilirim. Ama kameram var. O yüzden rahatım.
Ya hiç metal yok ya. Cık. Oyunda metal kaldırıldı mı acaba? Kahve buldum. Nescafe. Aha metal buldum lan. Aa! Metaller yedi tane veriyormuş. Ondan az veriyormuş. Emre kendine çağır. Yakında değilsin umarım. Jeneratörün oradayım ben. Şunu çalıştırak da. Oh be, gittiler. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? İlk önce güzel bir yer ayarlayacağız. Emre sen de topla her şeyi. Toplayıp bana da verebilirsin. Ben çünkü tutarlı kullanıyorum. Oy metal metal metal. Metal çok buldum. Bu gaz tankı ne işe yarıyor ya? Şimdi arkadaşlar bu tur şey yapacağız. Silah alacağız. Oha, her şey var lan burada. Arkadaşlar geldim de Emre bir iş çıktı diye oyun ortasına gitti. Ben tek başıma halletmeye çalışacağım. Zor ama yapacağız. Şöyle yiyelim, yemekler kalmasın. Hadi bakalım. Yağmalı yağmalı. Oo çok iyi. Burada yelek işe yarar. Can kiti de alalım. İşe yarar mı bilmiyorum. Şimdi oyunu güzel bir şekilde. Dur, bunu nasıl kullanıyoruz? Sağ tık sol tık yo. E değil. Neyle? Acaba nasıl? Buradan mı takıyoruz? Ha. Ha o bakayım. Yok maske değil ya. Şey önümü kapatıyor. Şunu giyeceğim. Tamam. Şimdi güvenlik bölge bir işe yaramıyor ya bence. Güzel bir köşe belirleyeyim. Arkadaşlar bence ben hep böyle yaparım yani. Bir köşe belirlerim. Oradan hiç çıkmam. Bakayım güzel ödüller var mı? Yok. Bence burayı iyi. beş mat ne? Metal mi gidiyor bunu yapmak için? Olabilir de. Dur, bana şu şey lazım. Yani böyle yapmış bunlar. Tamam, böyle iyi. Tel alalım. Buraları da kapatalım da. Aa, bunun için metal harcıyormuşuz da.
Aa, Tinium, Tinium diye bir şeyim varmış da o bitmiş. Bence yeter. O kapalı çok pahalı ya. Neyse. Şimdi biz neler yapabiliyoruz? Oha, direkt maki ateş fırlatıcıyı yapalım, bitirek oyunu. Neyse yapalım. Yapıyorum. Yaptım. Mermi, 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 mermi. Güzel bir mermi aldık. Tamam, bu modu çıkar. Sandığımızı koyalım. Bir tane jeneratör yapmam lazım. Umarım yeter param. Ah ya, yetiyormuş. Çok iyi. Güzel bir tane yapalım. Koyalım. Umarım bug'a girmez. Şöyle kurayım. İşime yarayacak arkadaşlar. Aa, kapılıymış bunlar. Güzel. Bakayım. Çıkıyor mu? Anca çıkıyor. Aynen öyle. Anca çıkıyor. Alalım bir tane. Bakayım mermiler. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapın. Mermileri şöyle koyun. Nasıl yapalım? Kit al. Ee, şunu bırak. Aynen öyle. Neyse. Ee, ne yapayım? Başka bir şey yapmayayım da. Şu sandığa e, gereksizleri bırakacağım. Maske. Diken, diken teller falan. Bakayım. Mermi takalım. Of. Tamam. Saatli gezelim biz. Daha iki saatimiz var. Şöyle tellerimizi alalım. Kumaş. Yani bir tane metal bulsak direkt zengin oluyoruz. Hadi bakalım. Son bir şey daha bulayım. Bakayım bu ne? Tinanyum. Tinanyum güzel bir şeymiş. Tamam. Bence artık geçelim bölgemize. Güzel bir yakacağım onları. Ha, başlıyor. Güzel güzel yakacağım arkadaşlar. Kahvemi hazır tutayım. Çağıracağım direkt. Çağırdım. Bakalım nerede? Bekliyorum arkadaşlar.
Yok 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 yok. Yok yok yok. Kaç kaç kaç. Yok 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 yok. Kaç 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 kaç. Doldur doldur doldur. Güzel. Güzel gidiyoruz da şu fotoğrafımız da olması lazım. Metal yığını bak. Bunu kaçıramam. Gerçekten kaçıramam. Koşuyorum ben. Şimdi güzel bir yere ışıklandırma koyarak yapabilirim. Işıklandırma dedim. Ekipman diyeyim ben. Ekipmanda ışıklandırma. Şöyle alalım. Neden ışıklandırma? Şimdi güzel bir yere pusacağım tekrardan. Ah, güzel bura. Şimdi çağıracağım. Ama şimdi bunlar şöyle çağırıyorum. Gelirler de. Nereden gelir? Sıkıştırma konusu var bir de. Arkadaşlar kalkan sayesinde ölmüyorum. Şöyle vuruyoruz. Öleceğiz herhalde. Mermi dolduramayacağız. Öleceğiz arkadaşlar buna.
Şimdi tekrar bir fotoğraf. Yok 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 yok. Ölecek ölecek ölecek. Hayır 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 hayır. Mermim bitiyor. Mermim bitti. Kalkan çok iyi arkadaşlar. Şimdi kalkan gidiyor. Hayır. Öl, öl artık. Öl öl öl. Ölmüyor arkadaşlar. Ölmüyor. Bu nasıl yaratık? Allah aşkına. Öldürdük arkadaşlar. Tamam. Yemek kalmamış. Öyle bir sıkıntımız var. Kitimizi basalım. Kite neyle basıyor? Ha. Şimdi yine çağıracağım da. Kahve bulayım. Bak büyük yangın. Bu büyük yangın ne? Tankı. Anlamış değilim. Bir tane kahve bulursak öğreneceğiz. Taklit. Ama bak bak bu tank bu ne işe yarıyor? Ben anlamış değilim. Bir sürü olduk çünkü. Öğreneceğiz. Bak ya, ya yakıt tankı ne yani? Anlamış değilim. Benim oluş oluştur bölgeme gitmem lazım. Talet elli idi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle, elli. İki tane daha bulmam lazım. Güzel bir kahve. Acaba iki tane metal nereden bulacağız? Aha metal. yedi tane verecek. Bir tane daha lazım. Bak hala kumaş veriyor. Ha doğru, makinem vardı. Çok iyi arkadaşlar şimdi. Makineyi ben boş yapmadım. Şimdi bayağı verecek bana. Kaç olmuştur? yüz olmuştur. O elli. Ay. Talet iyi bence ya. Ay kapanı daha iyi. Tilanyo. Tiandum'dan yapılıyormuş o. Acaba talet yerine silah alamıyoruz ki. Neden? Bunlar Tiantum. Bunlar daha çok vuruyor herhalde. İki mermi yeter. Aha. Güzel bir öğe sandığı. Ben oraya bir gideyim.
Şöyle arkadaşlar gitmeden buradan Tiantum buldum. Tiantum daha değerliymiş. Öyleymiş. Aha oğlum. Oğlum. Ben o taleti iyi ki de almamışım ha. Aa oğlum iki talet yaparım, öldürürüm ben direkt, izle. Taktiği izleyin arkadaşlar şimdi. Taktiği hiçbir yerde göremezsiniz. Olsun, bu çok iyi. Tamam. Bu olduğu sürece garanti win. Şimdi on iki. Aha başlıyor. Daha talet kurmadım ama. İkinciye de alayım. Nerede o ikinci? Mermi bitmez. Zaten şeyim var. Ayı tuzağı al Allah. Şöyle ikinciyi de alalım. Güzel. Şimdi taletimizi de koyalım arkadaşlar. Taletimizi de koyalım. Arkadaşlar şöyle win almak için elimden geleni yaptım. Saate bakalım. Ha o saat şeymiş. Şöyle başka bir şeye ihtiyacım yok herhalde. Ay kapanı falan yok. Tamam. Şöyle mermileri dolduralım. Bitiriyoruz. Ben direkt arkadaş akşama geçelim. Direkt. Arkadaşlar şöyle başladık. Şimdi çağırayım, bitiriyorum. Hadi bakalım. Gelirse bitireceğiz. Nereden gelecek? Buradan gelirse şu an öldü. Aa geliyor. Nereden? Şöyle öldürüyoruz. Yakmak en iyisi şu an. Mermim bitti. Şaka gibi ya. Aha yakalanıyor anca. Şimdi şimdi bir de güzel bir tane şey. Kaç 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 kaç. Mermi bitiyor bir de. Tamam gel gel gel.
Yan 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 yan. Yan yan yan. Hadi yan yan yan. Mermim bitti, mermim bitti. Öl lan, öl lan. Tek atmıyor. Ha, öldü. Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar. Yine kaçıyoruz. Bunu güzel kaçılıyor bak. Of. Bu yangın tüpü ne işe yarıyor? Ben şimdi onu anlamadım. Aç hadi bakalım. Ee, ha bu kaçış yeri orada değil. Kaçtık. Ee, ne oldu? Yine aynı mı ya? Yine mi aynı? Ve kaçıyoruz arkadaşlar. Atla oradan. Hadi. Ben kontrol edemiyorum. Hiçbir şekilde ben kontrol edemiyorum. Ve gittik, girdik oraya. Oy, bu iki N P C'yi yendik. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yani bence güzeldi oyun. Oha, bize yüz kredi varmış. Neyse. Oyun güzeldi. Tabii ki de şey, bunu unuttum. Işın kılıcı. iki yüz, neyse arkadaşlar. Ee, tabii ki de bayağıdır video atmıyorum. Bazı sebeplerden. Evet yani bugün de görüşürüz. Bay bay.